Fransız basını Cumhurbaşkanı François Hollande'un eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'ye yakınlığıyla tanınan İç İstihbarat Servisi Şefi Bernard Squarcini ve Emniyet Genel Müdürü Frédéric Péchenard'ı görevden almaya hazırlandığını yazdı.
Et son épouse ont invité Carla.
Basında ayrıca yeni Cumhurbaşkanı'nın yine Sarkozy'ye yakınlığıyla tanınan Paris Emniyet Müdürü Michel Gaudin'i görevden alacağı iddiaları yer aldı.
Dankjewel.
Basında çıkan haberlere göre Gaudin'in görevden alınmasını öngören kararname bugünkü Bakanlar Kurulu toplantısının ardından kamuoyuna açıklanacak. İstihbarat Şefi ve Emniyet Genel Müdürü'nün de gelecek günlerde görevden alınması bekleniyor.
Dankjewel. Volgens mij wel.
Görevde bulunan İç İstihbarat Şefi ve Emniyet Genel Müdürü'nün eski Cumhurbaşkanı Sarkozy ile çok fazla içli dışı olması sol partilerin sert eleştirilerine hedef oluyordu. Sarkozy'nin İç İstihbarat Servisi aracılığıyla basın mensuplarının telefonlarını dinlettiği yolundaki iddialar, insan hakları dernekleri ve sivil toplum örgütleri temsilcilerinin sert tepkisine yol açmıştı.